Yayındayız Ercan.
Evet, merhabalar. Çorlu Tarım, Çorlu Tarım Fuarı'ndayız. Stand gezilerimizi yavaş yavaş yapıyoruz ve ilk standımızı tabii ki Çorlu'dan bizim de tanıdığımız, sevdiğimiz Sayın Ramazan Bey'le e, ilk yayınımızı yapalım istedik. Üç ayrı kanaldayız. Hem Cep Haber kanalından hem e, Renkli Fuarcılığın YouTube ve Facebook sayfalarından aynı anda bir canlı yayın yapıyoruz. Arkamızda e, Sayın Ramazan Bey'in e, işletmesinin tarım makineleriyle ilgili standı var. Kameranın hemen arkasında da e, Çorlu Bayi var. Ben yine çok konuştum. Sayın Ramazan Yaman, yayınımıza hoş geldiniz. Bir dönem siyaset yaptık. Artık siyaset değil, iş dünyasındayız. Öncelikle nasılsınız? Nasıl gidiyor? Kısaca e, firma bir hakkında bilgi alalım. Sizin ticari anlamda durumlar nasıl? Onunla ilgili kısa bilgi alalım.
Ercan Bey hoş geldiniz. İyi akşamlar diliyorum tüm izleyicilerimize de. E, fuarımız bugün başladı. E, üçüne kadar devam edecek. Bugün ilk gün. İlk günün bir heyecanı var bizde. E, sabahtan hava çok sıcaktı. E, o yüzden biraz istediğimiz verimi alamadık ama akşam saat dörtten beşten sonra ikili görüşmeler, satışlar biraz daha hızlandı. Biz de ilk satışlarımızı gerçekleştirdik. E, evet.
Evet, aldığım duyumlara göre başlamış tabii. Yani e, hadi çok ticari sır vermeyelim ama herhalde fuar bereketli başladı.
Güzel baş, güzel başladık diyelim. E, yaptığımız emeğin karşılığını alıyoruz hamdolsun.
Aysaç Mühendislik tabii bizim Cep Haber kanalımızın da sponsoru. E, kaç metrekare üzerinde neler yapıyor? E, ben birkaç defa ziyaretinize geldim, iş yerini gördüm. Ağırlıkla tarımsal ürünlere, e, makinalara dönmüşsünüz ama Aysaç Mühendislik'te kaç kişi çalışıyor, kaç metrekarede, en son hangi cihazlar var? Bize kısaca bilgi verir misiniz?
Aslında e, bugün bu fuarda Aysaç Mühendisliği değil de Ay Ermak Tarım Aletlerini konuşmamız lazım. E,
Ama biraz oradan başlayalım, sonra oraya da geliriz.
Aysaç Mühendislik e, üç bin iki yüz metrekare imalatına toplam dört bin metrekarede imalat gerçekleştiriyor. Bölgenin en büyük e, lazer kesim makineleri bünyemizde mevcut. Bu bölgenin en büyük fason imalatçılarından birisiyiz. E, son beş yıldır tarım aletleri konusunda e, yatırımlarımızı gerçekleştirdik. Şu anda onun meyvelerini alıyoruz. E, ilk altı ayda yüzde seksen ihracatla üretimimizi tamamladık ve ağırlıklı olarak fason imalat değil de tarım makineleri ihracatı üzerine ilk altı ayda üretim gerçekleştirdik. Bu hem ülkemiz için hem bizim için iyi bir e, gelişme. Bunlar tabii ülkemiz için de yani iyi bir ihracat gerçekleştirdik ilk altı ayda.
Ülkemiz hangi ülkelere ihracat yapıyor şu an?
Özbekistan ağırlıklı, Azerbaycan var, Cezayir ve Irak. Şu an öncelikli olarak devam ediyor. Bulgaristan ve Yunanistan'da da müşterilerimiz var. Oralar daha çok yakın bölge olduğu için e, toplu satış değil de tek tek satışlar üzerinde gerçekleşiyor. Ama hemen hemen dünyanın her ülkesine ihracat yapmak kapasitemiz var. Bunlar için de iki yeni arkadaş aldık yurt dışı satış müdürü olarak. Onlar şu an çalışmalara devam ediyor ve hemen hemen dünyanın her bölgesine gideceğiz.
Yüzde Çalışıyoruz.
Evet, yüzde yüz daha aşmak üzereyiz. Yani yetmiyor. Sınırlarımıza yani taşıyoruz artık. Öyle desem yeridir yani.
Peki fuara dönersek fuara hangi ürünlerle katıldık? Ben çok şeyi merak ediyorum. Ben düzleme diyeceğim ama şimdi tarlayı lazer tesviye makinesi var arkamızda.
Lazer.
Yani bu fuarda gene Aysaç Mühendislik diyeceğim ama Ay Ermak firmasının e, gözde son amiral gemisi hangi makine var?
Gemisi, amiral gemisi. Lazer tesviye makinesi diye e, tanımladığımız. Hatta bu fuara özel de yedi metre ilk kez.
Hadi gidelim, gidelim şöyle bakalım. Evet. Tabii fuar akşam e, serinliğiyle beraber ufak ufak hareketlilik başladı. Burada
Bu bizim e, yedi metre lazerimiz. Bu fuara özel çıkarttık. Ahtapot diye tabir edilen e, teleskopik bir e, dingilleme sistemiyle çalışıyor. E, lazerin metresi büyüdükçe üç, dört, beş, altı, yedi metre doğru çıktıkça birim zamanda yapılan iş e, artıyor. Daha kısa zamanda tesviyeyi gerçekleştirmiş oluyoruz.
kaç metre derinlikte?
Tabii bunun için de e, traktörün de aynı büyüklükte olması gerekiyor, güçlü olması gerekiyor.
Güçlü olması lazım.
En az iki yüz beygir traktörle bu makineyi çalıştırabilirler. E, çok verimli bir makine. E, verimi artıran bir makine aynı zamanda tarımsal ürünlerde. Yani buğday tarlası olsun, gündem tarlası olsun, özellikle çeltikte zaten bu olmazsa olmaz, her çeltikçinin kullandığı bir makine.
Pirinç herhalde. Peki her hasat dönemi sonrası bu makinenin bir girmesi gerekiyor mu?
Kesinlikle her hasat dönemi sonrasında ve ekim öncesinde bunlar e, tesviye edildikten sonra ekim işlemleri gerçekleştirilmesi lazım. Çünkü özellikle ben bu e, ekim dönemi sonra, yani mahsullerin, buğdayın ve gündüzün ekildikten sonra bizim bu Şahbaz ve Yakup yolundan aşağı doğru giderken sağlı solu birçok tarlada su birikintileri gördüm. Ve o su birikintileri bazen e, havanın durumuna göre on gün on beş gün tarlada kaldığı dönemler var.
Ürün çürüyor.
Oralarda kesinlikle ürün alma ihtimali yok çiftçimizin. Oralarda da bu tesviye makinesiyle tesviye yapılması gerekiyor kademeli bir şekilde ki tarlaların tamamından eşit miktarda güzel bir ürün alabilsin.
Üretim kapasitesi nedir? Aysaç ya da e, Ay Ermak diyelim artık.
Adet olarak biz bu sene mesela bin lazeri geçiyoruz üretim olarak.
Hadi. Yılda.
bin adet. Evet, zaten ilk e, altı ayda biz altı yüz adet teslim ettik sadece bir müşterimize yurt dışından. Yurt içi müşterimizle beraber şu an bin adet çok rahat geçebiliyoruz üretim kapasitesi olarak sadece bu makinede. Bunun yanında tabii diğer ekipmanların da üretimi devam ediyor. Sadece bu makine için
Peki bunu Türkiye'de başka üretenler vardır da yani Aysaç Mühendislik ne burada
var ama ülkenin, evet, Türkiye'de en çok satan biziz diyebilirim. İç piyasa özellikle bu makinenin en çok kullanıldığı Samsun bölgesi, Balıkesir bölgesi ve İpsala Edirne bölgelerinde bizim bayilerimiz e, rekor satışlar gerçekleştiriyor.
amiral gemisi bu o zaman. yedi M yedi metre
yedi metre, üç metreden yedi metreye kadar e, üç buçuk, dört, dört buçuk, beş.
seviye düzleme.
Evet, traktörün büyüklüğüne göre çiftçimiz tercih ediyor çeşitli ebatlarda.
Tabii aynı zamanda ülkemizde döviz girdisi olaraktan da değil mi?
Tabii yurt dışı ihracatımız, yani yüzde ilk altı ayda bizim yüzde seksen ihracat e, odaklı bir üretim yaptık. Bu da ülkemiz için özellikle şu zamanlarda dövize ihtiyacımız olduğu bu zamanlarda ülkemiz için de bir veli nimet.
İkinci amiral gemisi ve firmanın burada neler var?
İleride Pottinger diye tabir ettiğimiz e, Diskaro makineleri. Bu beş metre katlamalı.
Şimdi Pottinger çiftçi e, takipçilerimiz bilir de benim gibi e, apartmanda büyümüş takipçilerimize ne diyeceğiz?
Evet. Yine bu üç metre bir diskaro.
Bunlar ne işe yarar?
E, Pottinger diye tabir edilen de var. E,
Bunlar da gene tarla e, e, hasat sonrası
hasat sonrasında bunlarla ekim öncesi tarlaya girdiklerinde direkt e, buğdayı gün döndüğü ekime hazır hale getiriyor. Direkt mizer gidip bundan sonra ekim yapıyor. Daha önce bir bellemeye, yani daha önce tabir edilen o belleme işlemi gerçekleşmiyor.
bunun evet.
E, toprağı parçalama işlemi gerçekleşmiyor. Oradaki e, sapları mapları da parçalamak için ayrı bir yatırım gerekiyor. Bu makineler girdiğinde bunların hiçbirisine gerek kalmadan tek işlemde üç işlemi aynı anda yapmış oluyor çiftçimiz.
Buradan yıllık üretim kapasitesi, bunun ihracat sayısı.
Bu da yine bin adetlerde.
Bravo. Remork var öbür tarafta.
Bu römorklar da bizim yeni ürünlerimiz.
Evet, şöyle kamerayı çevirirsek remorklara doğru. Bunlar da on ton kapasiteli.
Bu seneye özel, evet, on ton ve on iki ton kapasiteli de römorklar üretiyoruz. Bunlar bizim yeni ürünlerimiz. Bünyemize yeni kattık. Ee, yine bu seneye mahsus da her renkte üretim yapıyoruz. Çiftçimizin traktörünün rengine göre markası neyse, çünkü markaya göre traktörün renkleri var. Yeşil, mavi.
Tabii takım olsun.
Biz de ona göre arkadaki ekipmanı da traktörle uyumlu hale getirip hem göz ahengini bozuyor çiftçimizin. E, bu anlamda her renkte üretim yapma kapasitesine sahibiz. Bu sene onu da gerçekleştirdik.
on ton ve
on ton ve on iki ton var.
on iki ton.
E, bir de iki modelleme olarak e, çeltikçiler için e, sofralı diye tabir edilen öndeki e, yapısı farklı olan bir ekipmanımız var, römorkumuz var.
Burada ayrıca
Bunlar da tandem.
yıllık yıllık.
Bunlar da biz altı yüz adetlerdeyiz şu an.
Peki toplamda yani kaç e, ürün üretiyor?
Toplamda e, lazer tesviye, patlatma, diskaro, goble, tiller, e, bir de merdane altı ana ürünümüz var.
Toplam ürün kapasitesi altı bini buluyor mu?
Toplam altı ana ürünümüz var. Toplam kapasite beş bin adetlere var.
beş bin. Bravo, tebrik ediyorum. Vallahi gerçekten. Özellikle tabii ihracat e, burada çok önemli.
Evet.
E, döviz, döviz girdisi.
Bu dönem ihracat ağırlıklı çalışıyoruz.
E, evet Ramazan Bey, başka bize hani bizim atladığımız, tabii sizin Çorlu bayiniz arka tarafta Sungur Ticaret.
Evet, bizim e, satış bizim satış yöntemimiz bayiler aracılığıyla satışı gerçekleştiriyoruz.
Kamerayı öyle çevirirsek, evet.
Çiftçimize tek tek satış yapmıyoruz ağırlıklı olarak. Her bölgede güçlü bayilerimiz var. Çorlu'daki bayimiz de Sungur Tarım, e, Hoca diye tabir ediliyor. O da iyi bir bayimiz. Ee, özellikle diskar anlamında, katlamalı e, potingellerimiz anlamında, römorklarımız anlamında çok güzel satışlar gerçekleştiriyor. Hem onlara fuarda destek oluyoruz hem de yanlarında bize kendi ürünlerimizi tanıtıyoruz.
Peki başka fuarlara da çıkacak mı bundan sonra?
Tabii İpsala'daki fuarda İpsala bayimiz, işte biraz önce geldi, sözleşme imzaladık. Onunla İpsala'ya katılacağız. Biga'ya katılacağız. Samsun'daki bayimizle beraber Samsun'a katılıyoruz.
Bundan sonra artık Renkli Fuarcılığın Tarım Saati programında da beraberiz herhalde.
Her fuar. Evet. Türkiye'nin en büyük fuarlarında bundan sonra yer alacağız inşallah.
Bravo. Çok gerçekten gurur duyuyoruz. Tebrik ediyoruz.
Yurt dışı fuarları da katılma gibi bir düşüncemiz var.
Özellikle Almanya'daki ve İtalya'daki fuarlara katılmak istiyoruz.
Ne güzel. Ee, gerçekten gurur duyduk. Tabii uzun yıllardır siyaset, gazeteci diyalogumuz da vardı. Oraları artık geri, oraları geride bıraktık.
Biz artık abi kardeş olduk artık. Evet.
Ee,
Ya şöyle söyleyeyim, o kısımda şöyle bir özetlemiş olayım. Geçmişte yaptığım hiçbir şeyden pişman değilim. Her şeyi iyi ki yapmışım.
evet, aklımda kalmadı.
İyi ki de şu an bu noktada hiçbir şey aklımda kalmadı. Her şeyde tam arzu ettiğim ve hakkında hayırlısı olacak şekilde gerçekleşti. O yüzden de kendimi mutlu hissediyorum.
Peki, gerçekten e, teşekkür ediyorum.
Ben de
Yayın için teşekkür ediyorum. Unuttuğumuz herhangi bir şey var mı? Son cümlelerinizi alalım.
tüm katılımcılara hayırlı satışlar diliyorum. Tabii en çok biz yapmak kaydıyla. Yani zor zamanlardan geçiyoruz. Ekonomimiz gerçekten zor. Özellikle şu an ticari kredilerin de yükselmesi, oranların yükselmesiyle satışlarımız iç piyasa özellikle düşüyor. O yüzden mutlaka dış piyasalara açılmak gerekiyor. Yeni pazarlara açılmak gerekiyor ki koruyabilelim.
Yeni ürünler,
Evet, yeni ürünleri bünyeye katmak gerekiyor. Kaliteyi artırmak gerekiyor.
değişim değil mi?
Değişime ayak uydurmak lazım. Yani eskiyle kalırsak önümüz zor. Daha zor günler bekliyor. O yüzden şimdiden ona uygun profilde hareket etmek lazım.
Tabii bu tür fuarların olmasında da fayda var. Sektör, herkes birbirini görüyor. E, bu da önemli.
Teknoloji transferi açısından da iyi oluyor.
Birbiriyle görüşüyor değil mi?
Teknoloji transferi açısından, bir araya gelme açısından, diyaloglarda sorunları paylaşma açısından güzel. Bölgemiz için çok güzel bir fuar. Aslında fuarın biraz daha e, halkla bütünleşip e, herkesin tanımlayabileceği, herkesin buraya uğrayabileceği şekilde getirmek lazım. Ticaret Başkanımızla görüştüm İzzet Volkan'la bunu. Hatta Umut Bey'le de görüştük. Bunu biraz daha canlandırmak lazım. Festival tarzında taşımak lazım.
Evet, bir tarım festivali belki olabilir.
Tarım festivali olabilir belki. Belki normal halkın da katılabileceği bir gençlik festivali etkinliklere.
Etkinlik.
Yani biraz kafa yormak lazım üzerinde. Gelişmemiz lazım, geliştirmemiz lazım.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ettim. Sağ olun.
Evet, yayınlarımız devam edecek. Çorlu on yedinci Tarım Fuarı'nda Sayın Ramazan Yaman'la beraberdik. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.